Dün bir arkadaşımız bana mail atmış. İsmini ve cismini vermiyorum. İki ortaklı Nazilli'de ev almışlar ve 1 milyonun altında %80 küsuruna kredi alabilmişler. Adam başı işte şu kadar para verdik diyor peşinatları. Güzel bir operation olmuş. Ben kendileri bana dediğim gibi maille duyurun mailimizi, sorun yok falan derlerse ben yoksa isim zikrederek şu olmuş falan o bilgileri biliyorsunuz vermiyorum. Ama bunu neden anlatıyorum? Hala açık arkadaşlar. 1 milyon altı kredilere iki kişi ortak girip ev alınabiliyor. Tamam mı? Onun için söylüyorum. Bazen nerede o kredi? Öyle kredi mi var diyor. İlk evin, ilk ev, son ev, beşinci ev, üçüncü ev. Bunun dışında onlar tıkıyor. Biz şey bulmaya çalışıyoruz. Çözüm bulmaya çalışıyoruz. İnsanların parası var, ev almak istiyorlar. 3 tane, 4 tane kiracı almak istiyorlar. Diğer taraftan kiracıdan çok pişman insanlar da var. Başlarına iş açılmış, didişen edişen. Burada ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'nin yarısı kiracı. Yani hani üçte biri de ev sahibi diyelim. Bir ev sahibinin 4-5 evi olduğunu varsayarak hepsinin değil de en azından kendi evi var. Bir tane de kiralık evi var. Üçte biri ev sahibi, üçte yarısı kiracı diyelim. Yarı evde de kendi oturuyor. Böyle bir ülkede milyonlardan bahsediyoruz. Yani 25 milyon konut varsa işte 10 küsur milyon kiracı. Burada zaten sıkıntılar olmaması, hele zaten biliyoruz yani çıkartmak 5 sene, 10 sene sonunda her şekilde kiracı çıkartabiliyorsun Türkiye'de. 5 senenin sonunda kira değerlendirmesine mecburen sokabiliyorsun. Yani bunlar da süreçler, çok yasalar. Ama dediğim gibi bu yatırımın da özelliği bu. Başka hiçbir şey versinler kredi şeye, altına versinler, hisse senetlerine versinler, fonlara versinler, dibini sıyıralım. Bir tek orada var 1'e 9 büyüme ihtimali. Muazzam bir şey arkadaşlar. 100 bin lira koyuyorsunuz. 1 milyon liranız varmış gibi. Tamam bak. Ertesi sene %50 büyüdüğün zaman enflasyonda 100 bin lirana 500 bin lira kazanıyorsun. 5 katı yok öyle bir şey. He. Dolayısıyla bu fırsatı yani %50, %40 onlar devletin öngörüleri. İş çığırından çıkıp %150, 250 kazananlar oldu geçtiğimiz 3 senede. Yani onun için ben fonlarda bakıyorum. 5 yıllıkta %2000, 2300 alan fonlar var. Tamam kiracısız fon. Ama yani size söyleyeyim kredi konutlarda onu 3'e 4'e katladığım durumlar var. 3'e 4'e diyorum bakın en yüksek fonu. Ha. Niye? Çünkü diyelim kaldıraç var. Öbüründe kaldıraç yok. 100 lirandan 100 liralık fon alabiliyorsun. 100 lirandan 100 liralık altın alabiliyorsun. 100 lirandan 1000 liralık altın alabildiğin zaman tamam mı? Devlet de sana uzun vadeli sabit faizli hiç artmayan devlet vermiyor yani onu söyleyeyim bankalar veriyor. İzin veriyor devlet. Yoksa bankalar veriyor zaten. Vermeye hazırlar. O krediler en güzel, en sağlam, teminatı en temiz varlıklar konut. Yani bugün git bankaya altının var kredi verir misin de vermez karşında. Evin var da verir ipotekli. Hatta ihtiyaç kredisinde mesela sınırları var ama ipotekli ihtiyaç kredisi alırsan daha da yüksek miktar. Orada da bu sefer vadeler kısabiliyorsunuz. Şimdi bilmem kaçı geçerse %12'den çok şey alamıyorsunuz. 12 ay vade. Daha 100 bin lirayı geçersen 24 ay. Sonra onu geçersen düşüyor şey. Yani uzun vadede bir dil bilik. Yani insanlar kredi kullanıp gidip altın, gümüş, şu bu almasın derken hisse de almasın, ev de almasın, hiçbir altı almasın. Ne yapsın abi? Yesin. Yiyince bu sefer gıda fiyatları patlıyor. Yani adam ne yapacak o parayı? Biriktirsin. Biriktirmez. Sen halkını tanımıyor musun? Biriktirmez. Yurt dışına giden gezenlerin haddi hesabı yok. Çıkış paralarına zam yapalım, çıkalım. Durmaz abi adam Hollandalı ya. Onu durduramazsın. Ha bak Hollandalı olmasa bile Hollandalıymış gibi görünme derdi çok büyük. Onun için bu treni durdurmak öyle kolay değil. Öyle bir ayda, 5 ayda, 6 ayda falan. Sen 2028'e kadar bir yerlere durdurabilirsen ne mutlu sana. Yani aynen böyle gitsen bile diyorum bak.